Bir gruptur. Yani sevmeyi çok iyi biliyorlar. Ee, sarılsınlar, öpsünler. Çok mutlu çocuklar.
Çok başarılı çocuklarımız da var duyduğum kadarıyla.
Bir üniversiteyi kazanan çocuğumuz var.
Üniversitede okuyan çocuklarımız.
Tabii tabii.
Bir de çok, e, çocuklar yetiştirdiğinizi ve şu an bir kafede çalıştıklarını söylemiştiniz.
Down Kafe'de, evet, Bornova Down Kafe'de çok ço- öğrencim var benim, beraber büyüdüğümüz, beraber büyüdüğümüz diyorum çünkü onları o kadar minik alıyoruz ki büyüyorlar, büyüyorlar, bir bakıyoruz çocuklar otuz altı yaşına gelmişler.
Değil mi?
Gerçekten kocaman çocuklar.
<laughs> Artık sizin çocuğunuz oluyor diyebilir miyiz?
Evet, tabii ki.
E, şimdi derneğinizin, e, eğitim için ihtiyaçları var dediniz ama bunları tekrar söyleyebilir miyiz?
Tabii ki. En büyük ihtiyaç konuşma terapileri.
Evet.
En büyük ihtiyacımız. Çünkü bir çocuğumuz belirli bir zamanda konuşma terapisi almaz ise ileriki yaşında konuşamıyor.
Maalesef.
Kas gelişimleri, her tür aktivitenin içerisinde olmak zorundalar. Her tür yerde, her tür etkinlikte olmak istiyoruz. Çünkü yani biz bunu üç Aralık Engelliler Günü, yirmi bir Mart Down Sendromlar Günü'nde değil, her günde yapabilmeliyiz.
Her zaman.
Her zaman yapabilmeliyiz. Üniversite öğrencileri aynı yaştalar, gerideler, okuyamıyorlar, bir üniversite hayatları yok ama onların içlerinde beraber hem çocuklar mutlu oluyor hem Ege Üniversitesi Gençlik Festivali'ne katıldı. Görmeniz lazım. Oradaki gençlerin hevesleri, bizim çocuklarla ilgilenmeleri, bizim çocukların mutlulukları. Çünkü aşık oluyorlar bizim çocuklar. Yani yaşları ilerledi.
Evet.
Genç.
Onlar da, e,
Bildiğiniz genç. Aşık, sevmek istiyorlar, sarılmak istiyorlar o çocuklarla.
Yani
evet.
Yani o kadar güzel duygular yaşanıyor. Ee, bilmiyorum Ege Üniversitesi'ndeki değil mi etkinliğimiz müthişti ya.
o da çok güzeldi. Herkes e, bir koldan hani paylaşmaya çalışıyordu. O bırakıyor, alıyor. Halk oyunları oynandı, yarışmalar yapıldı. Ama her aktivite bizim çocuklar.
Gençlerin verdiği tepkiler çok güzel. Demek ki, e, bilinçli bir gençlik
Bu yeni, evet,
Kesinlikle, kesinlikle.
geliyor diyebilir miyiz?
evet.
on sekiz Mayıs'ta e, M E V Koleji bizi davet etti. Vals yapıyor bizim çocuklarımız. Onların aralarında onların çocuklarıyla beraber vals yapacaklar.
Güzel. Çok güzel.
on dokuz Mayıs'ta bir Eskişehir turumuz var. Yine bekliyoruz.
İnşallah. Yani aslında dediğim gibi biz eğer gezmek istiyorsanız <laughs> katılabilirsiniz demek istiyorum. Çünkü gerçekten çok güzel etkinlikleriniz var ve ben hayranlıkla izliyorum. Çünkü bugün biz diyoruz ki bakın ne bahanelerimiz var. Orada onumuz var, burada şunuz var. Bir şeyleri ertelemiyorsunuz ve bu benim çok hoşuma gidiyor.
Erteleyemeyiz. Bizim öyle bir hakkımız yok. Çünkü bu çocukların yaşı ilerlediğinde ya çok obezite bir hale geliyorlar, kilo alıp mesela pandemi döneminde pandemi döneminde
Bu da çok önemli bir, e, gözden kaçırdığımız.
Aynen.
müthiş derecede kas gelişimleri durdu. Şu an her hafta yapıyoruz. Çalışmamış olsak her gün yapmamız lazım. Yine okulları var çocukların, gidiyorlar geliyorlar. Bizim hiç Durmamamız lazım. Azıcık bir şey kaslarında durmalara, kalplerinde zarar. Çünkü yemeği çok seviyorlar. Yemek olayında duruyor. Dolabın başından hiçbiri çıkamıyor. Onun yerine spor, spor, spor.
Çünkü yemekte durduramıyoruz.
Durduramıyoruz. Yani koyun önüne bir tabak, iki tabak, üç tabak.